يا قادة هذه الأمة الإسلامية والعربية، ويا نخبها وأحزابها الكبيرة، ويا علماءها، أنتم خصومنا أمام الله عز وجل.
Gazze ölüyor açlıktan ve sahipsizlikten. Artık yeter. Söz muhatabına söylenmeli. Karar ver, safını belirle. Gazze'nin sesi olmaya, sözü muhatabına söylemeye var mısın? AK Parti Genel Merkezi'nden Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne yürüyoruz. Tarih 27 Temmuz Pazar, saat 19.
Kıymetli Müslümanlar, şimdi tek ses, tek ses buradan hareket ediyoruz. Bütün seslerimizi burada birleştiriyoruz.
Hep beraber. Kınama! Hep beraber.
Kıymetli kardeşlerim, otobüse dikkat edelim.
Kınama, konuşma, icraat, icraat.
Kıymetli kardeşlerim, burası geçiş yolu. Şu anda
Oturma, uyuma, harekat, harekat. Kınama, konuşma, icraat, icraat. Oturma, uyuma, harekat, harekat. Tekbir! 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 Allah bizimle! Ümmet bizimle! Bismillah diyerek Yürü Gazze'ye! Ordu ümmet ele beraber Gazze'ye! Ümmet el ele beraber Gazze'ye!
Hızlı çekim yapıyor.
Bir! Nehirden denizden özgür Filistin! Kardeşler, nehirden denize özgür Filistin!
Filistin yalnız değildir. Soykırım verecek. Tekbir! Tekbir! Kıymetli Müslüman sessiz Tekbir! Şimdi kardeşler hep beraber tüm alan hep beraber. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Aksa tufanı Yahudinin mezarı! Aksa tufanı Yahudinin mezarı! Aksa tufanı Yahudinin mezarı! Şimdi hep beraber kardeşler, ABD Büyükelçiliğinin önünden ABD ile dost olmam, Müslümanım Müslüman. ABD ile dost olmam, Müslümanım Müslüman. ABD ile dost olmam, Müslümanım Müslüman. Tekbir! Şimdi hep beraber Yahudi'ye iş tutmam, Müslümanım Müslüman. Yahudi'ye iş tutmam, Müslümanım Müslüman.
Şimdi kardeşler, tek ses, tek nefes söylüyoruz. Yahudi elini sıkmam, Müslümanım Müslüman. Yahudi'ye sıkmam, Müslümanım Müslüman. Yahudi'ye sıkmam, Müslümanım Müslüman. Tekbir! Şimdi Müslümanlar, tek ses yapıyoruz. ABD ile dost olmam, Müslümanım Müslüman. ABD ile dost olmam, Müslümanım Müslüman. ABD ile dost olmam, Müslümanım Müslüman. Şimdi ABD Büyükelçiliği önünde sesleniyoruz. İşte burası kafirlerin yuvası. İşte burası kafirlerin yuvası. İşte burası kafirlerin yuvası. Kıymetli Müslümanlar, şimdi ABD Büyükelçiliği önünden tek bir mesaj veriyoruz. İşte burası kafirlerin yuvası. İşte burası kafirlerin yuvası. İşte burası kafirlerin yuvası. Evet kardeşlerim, hep beraber. Hayber, Hayber ya Yahud! Hayber, Hayber ya Yahud! Ceyş Muhammed Seyfe Yahud! Ceyş Muhammed Seyfe Yahud! Hayber, Hayber ya Yahud! Hayber, Hayber ya Yahud! Ceyş Muhammed Yahud! Tekbir! Tekbir! Arkadaşlar hep beraber.
Herkes safa arkadaşlar.
Hayber, Ya Yahud!
Safa girelim.
Hayber, Hayber ya Yahud! Ceyş Muhammed Seyfe Yahud! Hayber, Hayber ya Yahud! Hayber, Hayber ya Yahud! Yahud! Ceyş Muhammed Seyfe Yahud!
Bak bak. Onları buradan
İhanettir, ihanet!
Nehirden Nehirden özgür Filistin! Şimdi kardeşler, tek bir ses oluyoruz. Tek bir şekilde bu sloganı atıyoruz. İHA'lar, SİHA'lar, Ali nerede ordular? İHA'lar, SİHA'lar, Ali nerede ordular? İHA'lar, Ali ordular. İHA'lar, SİHA'lar, Ali nerede ordular? İHA'lar, SİHA'lar, Ali girdik, hainliktir, hainlik.
Yürek incirlik, hainliktir, hainlik. Yürek incirlik, hainliktir, hainlik. Yürek incirlik, hainliktir.
Hep beraber tek seferde tüm alan, sesimizin duyduğu her yer. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Şimdi hep beraber lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Şimdi kardeşler aramıza dalga dalga yeni gruplar katılıyor. Kardeşlerimizi selamlıyoruz. Tekbir! Tekbir! Şimdi aramıza yeni dalga dalga kardeşlerimiz katılıyor. Tüm alem kardeşlerimizi selamlıyoruz.
Değerli arkadaşlar, hanım ablalarımız kortejin arka tarafında, bey kardeşlerimiz
Tekbir! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa!
Tekbir! Tekbir! Şimdi tüm ahdimizi yeniliyoruz. La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! Tekbir! Tekbir! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah!
Yardımcı olun.
Lütfen, lütfen aşağı inelim, aşağı inelim. Lütfen aşağı inelim, aşağı inelim.
Kıymetli kardeşlerim, bayrakları
Bizim için.